Azıcık martı yadıralım çabuk çabuk. Hemen hemen yadıralım. Martılar, martılar, martılar. Denizde uçarlar. Ali Osman'ı severler. Gelin bakayım uşaklar, gelin bakayım. Al bakayım. Bak şimdi nasıl öyle. Koş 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 koş. Aferin size. Koş oğlum, koş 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 koş. Aferin Martı, aferin oğlum. Alçak irtifa yapacaksın. Oğlum aferin. Ula suda koşuyor ya, buna bak. Ula suyun üstünde koşuyor. Aferin oğlum, yiyin bakayım. Sizin kendinizi yerim ben. Aferin oğlum, yiyin bakayım, yiyin bakayım. Yiyin de büyüyün. Al bakayım İsmail. Al oğlum İsmail. Hani İsmail? İsmail beceri bir balığı yemedin oğlum. Gel bakayım. Al. Aa, ula İsmail niye baysın oğlum?
Vallahi gel lan buraya.
Ulan ya bak abi İsmail'in hareketlerine. Bu aç kalacak bu oğlan. Benim.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya İsmail. Gel buraya İsmail. Ah, al bakayım. Al bakayım. İsmail, ula İsmail sen aç kalırsın oğlum. Sen aç kalırsın. Sen bu al bakayım. Al İsmail, al İsmail. Al oğlum. Aferin İsmail. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Ne yapıyor duruyor orada?
Ulan bok yer İsmail hadi oğlum. İsmail senin yapacağın işin ben içine. İsmail beceri 20 tane balıktan bir balık yemedin. Çık dışarı yürü. Doğru kümese. Senden anca tavuk olur. Sen martılık yapamazsın.